Aa, aa, aa. Aşağı inecek başka yer mi yok mu? Da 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 bu bu. Koş koş. Daha nereye gideceğim ben? Oğlum ne kadar insan buraya yazıyor. Ve kapı açılıyor. Güzel. Aklımda... Aa! Huu! Neredeyim? Abi ben çok ayağım yerlere takılıyor. Çok düşüyorum. Burası neresi? Merhaba. Aa! Sus! Aa! Anne çok özür dilerim. Terlik. Anne terliğinden kaçış falan. Hop. <laughs> Ne? Oh. Çak bir beşlik. Çak bir beşlik. Annem sever böyle şeyleri. Değil mi? Tatlısın lan. Aslında gerçekten tatlı bir karaktersin. Lan ne oluyor?